Evet, Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Başkan adaylığına Eken'in karşısında Yıldırım'ın olacağı tahmin ediliyor sevgili izleyenlerimiz. Bu da hani kulislerde, çarşıda, pazarda esnaflar, iş insanları bunların tabii ki bir arada olduğu ortamlarda konuşulan konular arasında geçiyor. Biz de gazeteci refleksimizde bunları tabii kamuoyuyla paylaşıyoruz ama Sayın Osman Yıldırım'dan herhangi bir şekilde bununla ilgili bir açıklama şu anda gündemde değil. Ama biz sadece ne yapıyoruz? Tahminler üzerine bir sahadaki yapılan çalışmalar içerisinde belki de birkaç ay sonra bu yönde hummalı bir çalışma içerisine girilecek diye tahminimizi buradan hemen şimdiden paylaşalım istedik. İşte Sayın Mevcut Başkan Mustafa Eken ekibimle bir dönem daha adayım dedi ve karşısında acaba Osman Yıldırım olacak mı olmayacak mı veya da başka bir isim mi acaba karşısında olacak? Bunun da hepsini zaman gösterecek diyoruz ama biz her iki şekilde tabii ne diyoruz? Şehrimiz için en güzeli, en doğrusu, en iyi şekilde çalışacak, en iyi hizmetleri verecek her kim olursa olsun diyoruz. Her zaman bu şehre değer katacak isimlerin de çok önemli olduğunu da biz de buradan vurgu yapıyoruz. Ama dediğimiz gibi bu bir işte yarış oluyor. Yani bayrak yarışı, üyelerle gidiliyor, sohbet ediliyor, işte onlara yapılacak çalışmalardan bahsediliyor. Şehirdeki işte olan biten genel çalışmalar ve şehrin sanayi anlamda gelişmesi yönünde neler yapılacağı hepsi bunlar tabii ki bir bir işte adaylar tarafından veya da mevcut başkan tarafından aktarılıyor. Biz efendim tabii kendilerine bu yönde önümüzdeki günlerde herhangi bir şekilde tabii ki Sayın Mustafa Eken ekibimle bir dönem daha adayım dedi ama karşısında Sayın Osman Yıldırım çıkacak mı çıkmayacak mı biz bu tahminleri de yine sizlerle hemen bir gazeteci olarak paylaşalım istedik. Biz efendim tabii ki bu gelişmeler içerisinde Sivas'a her kim hizmet ediyorsa hepsine de buradan selam ve sevgiler gönderiyoruz.